Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda sizlerle birlikte Wolfteam Log hatasının çözümünü deneyeceğiz. Bu benim beşinci denemem. Çünkü ya bilgisayardan ses geliyor falan, fan sesi falan oluyor. Ee, evet. Şimdi ben ne kadar kazanıyorum? Gördüğünüz gibi ben çok fazla bir şey kazanmıyorum. Ya ben bunu da neden yaptım bilmiyorum yani, niye oldu. Kontrol paneline girelim. on beş bin otuz üç görüntülenme, yüz otuz beş abone. Sizin için çok teşekkür ediyorum. Ee, teşekkür ederim demiş. Bakın İlkan Gümüş. Görüyorsunuz. Gelen aboneler. Ya eski videolardan. Neyse arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz. Bu videoda bir de bir şey bahsedeceğim. Ee, hemen kanalım. Bu video yirmi beş like gelirse, yirmi beş like gelirse size arkadaşlar ifşalarımı çekip göstereceğim. Evet. Bu video yirmi beş like bu arada. Hemen e, log hatasını nasıl çözeceğiz? İyice saptık da şuradan Gmail'e girelim de. Abi şu bir tane Gmail var. Onlara ben beş yazıyorum, bu değil lan. Dur. Tam ya log hatası olacak biliyorum. Şunu unutuyorum ben ya. Kopyala diyelim. Gelen kutusundan sil. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir bakalım Gmail'de bir şey falan gitmedi mi lan? Heh. İşte bu kaçıncı deneme? Şurada kaçıncı deneme? Geç bunları. Ee, bu videodan sonra da YouTube'a video nasıl kolay yüklenir videosu gelecek. Ee, tahminen. Bugün çekerim de yarın atar gibiyim. Neyse biz işe devam edelim alıcı. İyi izleyin arkadaşlar. Hızlı yapalım da biraz zamanım yok. Görüyorsunuz. Böyle. Bu Gmail'e giriyoruz. Sonra log yazıyoruz. Ee, oradan tekrar göstereyim diyeceğim. Neyse bir daha gösterelim. En baştan masaüstü C, e, Joygame, Wolfteam T S, X'in kode, X'in kode aç, gönder diyeceğiz sonra da arkadaşlar. İşte Adilan gönder trick. Heh. Şimdi gönderilmiş postalara baktığımız zaman zaten dokuz yüz elli dokuz saat değil mi? Bunları sil abi ya. Gıcık kapıyorum. Baksana abi.
Neyse. Kote'nin ee, kotam vardı lan benim B C'de. Drive, evet, Drive'miş hakkı, neyse. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar, gönderdik. Ee, gelmesi biraz uzun sürecek. Game kit falan abi, bunlar ne ya? Zaten şu sosyale baktığımız zaman hiç iç açıcı değil yani. <laughs> Full YouTube. <laughs> Neyse arkadaşlar, hemen e, kanalın izlenmelere bakalım. Bot diyen çok oldu bana. Bilmiyorum niye bot diyorlar, ben bot atmıyorum yani. doksan bir görüntülenme. İşte bu benim kanalın başlangıcı. Evet. Kanalın başlangıcı. İlk videom on iki K izlenmişler. Oha. <laughs> İşte böyle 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 böyle. Bu da güzel izlendi ya. Sınırsız cam hilesi. Bunu ben mi çekmişim lan? Sesi kapatak da telif falan yeriz. He aku. <laughs> Şey indirmişim. Neydi o ismi? Ne bağırıyorsun? Lan niye? Önceki videolara bak, <laughs> reklam bile çıkıyor. Görüyorsunuz bakın gençler. İşte X X hile. Ben böyle profesyoneldim işte. Saldırmış mıyım lan birisine? Aynen bak. F X. <laughs> Abi. <laughs> Oğlum önceden ne oynardım lan? Bak bak eski telefonum. Neyse gençler. Şimdi Gmail'i niye kapattım lan ben? Gelmiş mi bakalım. Gelmemiş. Neden acaba? Çünkü log almadığım için olabilir mi? Çünkü düzelttim. Az önce yaptım. Bakın like Türk on beş, elli beş, kırk. Çok efsane bir video gençler. Buna bir like abanın yani.
Sizlerle birlikte Clash of
Evet. <laughs> Klan kodumuz var da burada görüyorsunuz. Sevgi paylaşalım. Kendime de like atalım. Buna da like atalım. <laughs> İşte on beş like falan gelmiş. Ee, bu da benim köyüm aslında. Ben bunu kullanıyorum. İkinci olarak da yine bunu açtım. Ee, buna girmiyorum yani gençler bu arada. Bak aklına gelmiş bu direkt. Gençler tahminen gelmemesinin sebebi ben log almıyorum çünkü. Ee, evet arkadaşlar.
Bu videodan bu kadar. Ee, size gelecektir. Hatta bir kanıtını falan göstereyim diyeceğim de silmediysem bir dakika. Spamda mıydı? Yok. Çöp kutusundadır. Aynen bakın. Bu değil. Bir dakika. Çöp kutusuna gir. Ben diyor. Yok. Sport. Bakın. Gördüğünüz gibi şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu önceden gelmiş bana tabii ki. Buradan ee, bilgisayara giriyoruz. Buradan bilgisayara C T R L yapıştır. Hop tamam. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hemen çıkıyor. <laughs> Bunu sileceksiniz işte. Hemen şurayı bir boşaltayım. Evet arkadaşlar. Ee, bu video bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, dediğim gibi. Bilmiyorum ya bu. Aa bakın geldi <laughs> direkt. Ya ben de silinmiş zaten, bakın burada çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu video tahminen şöyle bir yirmi yirmi beş like, bilmiyorum. Sonrasında ifşalarım gelecek ama ondan önce ondan önce tabii ki de videolara nasıl hızlı yüklediğimi de göstereceğim arkadaşlar. Yani bu video sadece bilmiyorum ki yirmi yirmi beş like falan. Neyse arkadaşlar, ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi telif falan yeri bilmiyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.